Herkese merhaba arkadaşlar. C programlama dilinde tanıtıcıların ad alanlarını anlatacağım. 1. Bir çeviri biriminde herhangi bir noktada belirli bir tanıtıcının birden fazla beyanı görünürse, söz dizimsel bağlam, farklı varlıklara atıfta bulunan kullanımları ayırt eder. Bu nedenle çeşitli tanıtıcı kategorileri için ayrı ad alanları vardır. Bunlar şunlardır. Etiket isimleri. Etiket beyanı ve kullanımı söz dizimi tarafından ayrıştırılır. Yapıların, birliklerin ve sıralamaların etiketleri. Yapı, birlik veya sıralama anahtar kelimelerinden herhangi birinin ardından ayrıştırılır. Yapıların veya birliklerin üyeleri. Her yapı veya birlik üyeleri için ayrı bir ad alanına sahiptir. Üye erişimi için nokta veya tire büyük operatörü aracılığıyla kullanılan ifadenin türüyle ayrıştırılmış. Standart nitelikler ve nitelik önekleri, nitelik belirleyicisinin söz dizimi ve nitelik belirteci adıyla ayrıştırılır. Bir nitelik önekiyle başlatılan nitelikteki takip eden tanıtıcı. Her nitelik öneki tanıttığı uygulama tanımlı nitelikler için ayrı bir ad alanına sahiptir. Nitelik öneki ve takip eden tanıtıcı belirtici ile ayrıştırılır. Diğer tüm tanıtıcılar sıradan tanıtıcılar olarak adlandırılır. Sıradan beyan ediciler de veya sıralama sabitleri olarak da beyan edilir.